Gelişen teknoloji sağlık hizmetlerini de cep telefonlarına taşıyor. Online hastane hizmetiyle doktorlarla internet üzerinden görüşülebiliyor. Her tür sağlık sorunu hakkında danışmanlık hizmeti alınabiliyor.
İyi günler doktor hanım. Yakınımız hastanede yatıyor.
Evden çıkmadan doktorlarla görüşmek artık mümkün. Online hastane hizmetiyle hastalar istedikleri doktoru seçiyor, bilgisayardan ya da cep telefonlarıyla görüşme yapabiliyor.
Doktorlarımızın CV'lerini inceliyorsunuz, hasta yorumlarına bakıyorsunuz. Daha sonra bu doktorlar arasından ajandalarına göre randevu alıyorsunuz. 7 gün 24 saat bu hizmeti verebiliyoruz.
Dermatoloji, beslenme, plastik cerrahi, hatta onkoloji gibi branşlarda 250'ye yakın doktor internet sitesinde kayıtlı. Doktorlarla görüşmeden önce hastanın tahlilleri de sisteme yüklenebiliyor.
Bu uygulama olmasaydı hastamı buraya getirmek zorunda kalabilirdim. Ki o daha da zor bir süreç olurdu bizim için.
Sistem hastalığı hakkında ikinci bir görüşe ihtiyaç duyanlar için de destek sağlıyor.
Laboratuvar sonuçları ve tomografi sonuçlarını sisteme yükledim. Sizden de ikinci görüş rica edebilir miyim?
Hastamızın evre 4 akciğer kanseri varmış gibi gözüküyor.
Sistemin amacı ihtiyacı olanlara tatildeyken, hatta yurt dışındayken destek verebilmek, hem doktor hem de hasta açısından zamandan tasarruf sağlamak.
Aslında bu teknolojiyi kullanarak bir nevi konsey oluyor, onkoloji konseyi oluyor hasta veya hasta yakınları için. Tedavi planlaması yapıldıktan sonra tedaviye başlanma sürecini kısaltan bir uygulama.
Doktorlarla 10 dakika görüntülü görüşme 30 lira olarak ücretlendiriliyor.